Ve tabii ki sıcaklık. Venüs'ün yüzeyi 460 dereceye kadar çıkıyor. Bu, kurşunu bile eritecek kadar sıcak bir ortam. Güneş sisteminin en sıcak gezegeni Venüs'tür. Merkür bile Güneş'e daha yakın olmasına rağmen Venüs'ün bu kavurucu sıcaklığına ulaşamaz. Neden mi? Çünkü Venüs'ün bu aşırı sıcaklığı Güneş'ten gelen ışınlardan çok atmosferindeki sera etkisiyle oluşuyor. Sera etkisi ve kavurucu sıcaklık. Venüs, sera etkisinin en uç örneği. Karbondioksitten oluşan kalın atmosfer, güneşten gelen ısıyı hapsediyor ve gezegenin soğumasını engelliyor. Dünyada da sera etkisi var, biliyorsunuz. Ama Venüs'te bu etki öyle güçlü ki gezegen adeta bir fırına dönüşmüş. Bilim insanları Venüs'ün bir zamanlar Dünya gibi daha ılıman bir iklime sahip olabileceğini düşünüyor. Belki de milyarlarca yıl önce burada okyanuslar ve sıvı su vardı. Ama sonra ne oldu? Volkanik aktiviteler atmosfere devasa miktarda karbondioksit saldı ve sera etkisi kontrolden çıktı. Su buharlaştı, okyanuslar kayboldu ve Venüs bugünkü haline geldi. Bu bize dünyanın geleceği hakkında da bir uyarı gibi. Eğer karbondioksit salımını kontrol edemezsek gezegenimiz de bir gün Venüs'e benzeyebilir mi?